İyi akşamlar arkadaşlar. <clears throat> on dokuz Eylül iki bin yirmi Cumartesi İzmir birinci ve ikinci altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Birinci ayakta altı numara Sunar Bey, dört numara Sır Yiğit, iki numara Emiray, beş numara Siyah Üzüm ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar bir numara Atlı Savaşçı, üç numara Ertürker'i ilave edebilir. Yani altı, dört, iki, beş ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar bir ile üçü ilave edebilir. İkinci ayakta sekiz numara Neyzen Sinan Özen'le tek olur. İkinci ayakta sekiz numara tekimizdir. Üç, üçüncü ayakta iki numara By the Time, bir numara Black Panther, beş numara Straves, üç numara Dasif Sky ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar dört numara Elbrus, altı numara Full Hardy'yi ilave edebilir. Yani iki, bir, beş, üç ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar dört ile altıyı ilave edebilir. Dördüncü ayakta üç numara Can Toşur, bir numara Baba Mahir ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar dört numara Çelik Hilal, sekiz numara Özü Doğru, on numara Gümüş İnci, beş numara Çörekçi, altı numara İbişoğlu, iki numara Bora Bey'i ilave edebilir. Yani üç, bir ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar dört, sekiz, on, beş, altı, iki ilave edebilir. Birinci altılının beşinci ayağında, ikinci altılının birinci ayağında dört numara Pist Kralı, sekiz numara Kürşat Baba, altı numara Beyhan Efe ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar dokuz numara Özdoğa, on numara Sinyor, iki numara Lizardon'u ilave edebilir. Yani dört, sekiz, altı ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar dokuz, on, iki ilave edebilir. Birinci altılının son ayağında, ikinci altılının ikinci ayağında üç numara Kuzen Fırat Arslan'la tek olur. üç numara Kuzen tekimizdir. Böylece birinci altılıyı bitirmiş olduk. İkinci altılının üçüncü ayağında beş numara Duatepe, iki numara Brave Runner, altı numara Kızım Rengin ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar bir numara Alak, sekiz numara Rastgele, dört numara Dimaria, üç numara Mihri Baba, yedi numara Maya Hanım'ı ilave edebilir. Yani beş, iki, altı ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar bir, sekiz, dört, üç, yedi ilave edebilir. Dördüncü ayakta beş numara Sakena, üç numara Valsgazon, bir numara Kriminal, bu üç at yeterli. Yani beş, üç, bir şeklindedir. Beşinci ayak beş numara Harzemşah, altı numara Kenanlı, iki numara Barutuan, yedi numara Kretilla. Bu dört at yeterli. Yani beş, altı, iki, yedi şeklindedir. Son ayak on iki numara Gürdenli, bir numara Benli Sultan, on bir numara Sevdam. Bu üç at yeterli. Yani on iki, bir, on bir şeklindedir. İzmir tahminlerim bu şekildedir. Herkese bol şanslar diliyorum.